Sevgili gençler, direkt M E B kitabından, en güncel M E B kitabından biyoloji T Y T derslerine devam ediyoruz. Konumuz proteinler. Evet, tabii ki sıfırdan başlayanlar için bu anlatım yeterli olmayabilir ama biraz bilenler için konunun tamamını eksiksiz M E B kitabından sizlere aktarıyorum. Evet, proteinler diyoruz. Canlıların yapısında en fazla bulunan bakın organik moleküllerdir. En fazla organik denmese elbette ki sudur ama organik dendiği zaman bunlar proteindir. Organizmanın gerçekleştirdiği tüm yaşa-, yaşamsal faaliyetlerde görev alan ve yapılarında karbon, hidrojen, oksijen, ayrıca azot ve kükürt elementi bulunduran polimerlerdir. Evet, polimerlerdir, polipeptitlerdir. Proteinlerin monomerleri nedir? Amino asitlerdir. Bir amino asitin yapısında merkezde ne olacak? Karbon atomu. Niye? Organiktir. Buna bir hidrojen atomu bağlı. Başka bir bağına amino grubu, başka bir bağına karboksil grubu bağlı. Birazdan göreceğiz. Bunlar bütün amino asitlerde ortaktır. yirmi çeşit amino asit var. Farklı olan nedir? R grubu. Bu değişken radikal gruptur. yirmi çeşit amino asit vardır. Amino asitleri farklı yapan bu R gruplarının farklı olmasıdır. Amino asitler kuvvetli asit karşısında baz, kuvvetli baz karşısında ise asit gibi davranırlar. Bu özelliklerine ne diyoruz? Amfoter özellik diyoruz. Amfoter özellik amino asitlerin bulundukları ortamdaki pH değerinin belirli sınırlarda kalmasını sağlar, tampon çözeltiler gibi. Amino asitlerin büyük bir kısmı insan vücudunda üretilebilir. İnsan vücudunda üretilemeyenlere ne diyoruz? Temel, zorunlu, esansiyel amino asitler diyoruz. Bir amino asitin yapısına bakıyoruz. Merkezde karbon var. Bir bağına hidrojen bağlı, bir bağına karboksil bağlı, diğer bir bağına amino grubu bağlı, değişken grup da başka bir bağına bağlı. Karbon dört bağ yapıyor. Şu kısımlar bütün amino asitlerde ortaktır. Değişken olan nedir? Sadece R grubudur. yirmi çeşit pro-, e, amino asit var. Bu yirmi çeşitin oluşmasını sağlayan R grubunun farklılığıdır.
Bir amino asitin karboksil grubu ile diğer bir amino asitin amino grubu birbirine bağlanır ve peptit bağı kurulur. Peptit bağı. Oluşan bu iki amino asitli yapıya dipeptit ismini veriyoruz. Dipeptit, iki amino asitli yapı. Aradaki bağın ismi peptit bağı. Bir bağ kuruldu, bir tane de dışarıya su çıktı. Çok sayıda amino asitin dehidrasyon, evet sentez, dehidrasyon ile bir araya gelirse ne oluşur? Polipeptit, çok amino asitli zincir amino asitli yapılar olur. Polipeptitlerin uzunluğu birkaç amino asitten binlerce amino asite kadar değişebilir. Özgül üç boyutlu yapı kazanmış bir ya da birden fazla polipeptitin bir araya gelmesiyle de protein molekülleri oluşur. Bakın buraya amino asit, amino asit, amino asit, n tane amino asit dehidrasyonla birleşiyor. Polipeptit oluşuyor. N eksi bir kadar su dışarıya çıkıyor. N eksi bir kadar peptit bağı kuruluyor. Bu polipeptiti parçalamak istersek buradaki suyu kullanırız. Suyla parçalamaya da ne diyoruz? Hidro. Hidro su demektir. Hidroliz suyla parçalama. Evet, polipeptit sentezi D N A şifresine göre nerede olur? Ribozomda olur. Unutma. Evet, amino asitlerin farklı sayıda, çeşit ve sırada olması milyonlarca farklı polipeptitin ve proteininin çeşitliliğini belirler. Çok sayıda protein çeşidi ortaya çıkar. Evet, yüksek ve düşük sıcaklık, kuvvetli asit, bazlar, yoğun tuz, yüksek basınç, radyasyon gibi etkenler proteinlerin yapısını bozar. Buna ne diyoruz? Denaturasyon. Yani naturalliğin, doğallığın bozulması. Denatüre olmuş bir proteinin bazen eski haline gelir. Buna da renaturasyon diyoruz. Denatüre olmuş bir proteinin biyolojik özelliklerini kaybeder ancak besin değerini kaybetmez. Peptit bağları kopmaz, polipeptit zinciri dağılmaz. Örneğin yumurta pişirildiğinde yüksek sıcaklık sonucu içerdiği proteinler denatüre olur. Bunun geri dönüşümü yoktur. Denatürasyonda amino asitler arasındaki peptit bağları korunur. Proteinin üç boyutlu yapısı bozulur. Fonksiyon gerçekleştiremez hale gelir. Denatüre olmuş proteinler eski haline gel- gelirse buna renaturasyon diyoruz. Yani eski haline gelme. Evet, burada bunları biliyor musunuz diyor. İnsülin hormonu elli bir amino asitten oluşuyor.
Burada bir renatura, şey, denaturasyon. Bakın normal yumurta pişirilmeye başlanıyor. Ne oluyor? Denatüre olmuş oluyor arkadaşlar. İşte bu denatürasyon tekrar renatüre olmuyor. Eski haline gelmiyor bu pişmiş protein. Günlük alınması gereken kalorinin yüzde elli beşi karbonhidratlardan, yüzde beş ile yirmisi proteinlerden, geri kalanı ise yağlardan karşılanması gerekir elbette ki normal koşullarda. Proteinlerin canlılarda yapıcı, onarıcı ve düzenleyici olarak görev yaptıklarını biliyoruz. Hücre zarının yapısında bulunan proteinler maddelerin taşınması, kanal proteinleri taşınmasını sağlar. Biyolojik tepkimeleri hızlandıran katalizör olarak görev yapan enzimler de nedir? Yine proteindir. Protein yapısında olan insülin, glikagon gibi hormonlar düzenleyici olarak görev yapar. Antikor bir savunma proteinidir. Vücut mikroplara karşı vücudu savunur. Evet, kırmızı kan hücrelerinin yapısında bulunan hemoglobin protein yapılı olup karbondioksit ve oksijen taşır. Kanın pıhtılaşmasında görevli olan fibrinojendir. Kollajen gibi yapısal proteinler bağ dokuda bulunur, kemik, kıkırdak ve eklemlerin yapısına katılır. Saç, tırnak, tüy, boynuz bunlar da yine keratin proteinleridir. Kas kasılmasında görev alan iplikler, aktin, miyozin yine proteindir. Proteinler enerji verici olarak kullanıldığında boşaltım atığı olarak karbondioksit ve suyun yanında ne açığa çıkar? Amonyak açığa çıkar. Bunu unutma. Evet, burada bir telek tüyü görüyoruz. Keratin proteini. Bakın boynuz keratin proteinidir. Vücutta önemli role sahip protein açısından zengin besinler elbette ki et, süt, peynir, yumurta, yoğurt, baklagiller, tahıllar, kuru yemişlerdir. Sadece bitkisel veya sadece hayvansal besinler vücut için gerekli olan tüm amino asit çeşitlerinin yeterince içermez. Bu nedenle amino asitler bakımından uygun bir diyet programı oluşturulmalıdır. Vücuda gerekli kadar protein alınmadığında büyüme aksar, halsizlik, tüm vücutta kuruma, büzülme, saç dökülmesi ve ödem oluşabilir. Yıpranan dokuların onarımı zorlaşır. Bağışıklık sistemi zayıflar. Proteinler vücutta doğrudan depolanmazlar. Dışarıdan besin yoluyla alınan proteinlerin fazlası yağa dönüşerek depo edilir. Bu durumda tabii şişmanlığa, obeziteye sebep olur. Böbrekler ve karaciğerde hasara yol açabilir. Ayrıca idrarla kalsiyum atılmasına ve gut hastalığına da sebep olur. Evet, bunları biliyor musunuz diyor. Organik bileşikler enerji ihtiyacını karşılamada karbonhidrat, yağlar ve proteinler sırasıyla kullanılır. Verdikleri enerji miktarı açısından ise yağlar, proteinler ve karbonhidratlar şeklinde sıralanır. Bu önemli bilgi.
Evet arkadaşlar, bu dersimizde M E B kitabında, en güncel M E B kitabından proteinleri sizlere aktarmış oldum. Faydalandıysanız, beğendiyseniz abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın.